Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki güncellemeye bakıyoruz. Bu gerçekten çok eğlenceli olacak. Şimdi hemen dükkana gidelim, bir ücretsiz şeyler alalım. Ücretsiz kutular gelmiş. İnşallah karakter çıkar. üç. Ücretsiz kutu da iki. Günlerdir karakter alamıyorum arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bakın, Brawl yeni yılı kostümleri bunlar. Ee, ben elmasımı biriktireceğim arkadaşlar. Ee, sonra da onları alacağım. Yeni etkinlikler gelmiş. Aa, kaçırılan hediyeler diye bir şey gelmiş. Kaçırılan hediyeler. Hediye talanı diye bir şey gelmiş. Bu arada arkadaşlar videoya tam olarak başlamadan önce bir tane e, bir tane kulüp tanıtmak istiyorum. Türk'ün Gücü adlı kulüp arkadaşlar. Şu an elli beş kişi var. E, ailemiz büyüyor arkadaşlar. Bakın böyle çok fazla var. E, bin kupada olanlar gelebilir. Mesela arkadaşlar e, isteyenler gelebilir. Onu söyleyeyim. İsteyenler gelsin. Gördüğünüz gibi buraya karlar falan gelmiş. Hemen bir savaşçı seçelim. Şunu seçelim. Bir oynayalım. Yeni haritayı çok merak ediyorum. Aa, arkadaşlar harika. Rakip takımın hediyesini kapacağız. Onlar bizim kapacak ya. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Kaptılar. Kaçamazsınız. Bu bizim hediyemiz. Birden kendim kaybettim ya. Uf, çok değişik bir oyun. Onlar birinci hediyeyi aldılar. Ama ikinci hediyeyi onları kaptırmam arkadaşlar. Çok güzel. Harita yalnız yakıyor. Şöyle saklanmaya çalışıyorum. Şuraya koydum.
Burada kalmam lazım. Ölmüş gibi yapacağım. Bir canım çoğalsın. Benim burada olduğumu anladılar. Sanırım. Hayır. Gittik. Ya bir sıfıra yenmek istemiyorum ilk oyunu. Haydi gidelim. Mermilerimi boşa harcamayacağım. Ya hayır. Deminden şu Rico almıştı. Luna'ymış ismi. Hayır. Bunu böyle geçiremem. Alacağım. Hayır arkadaşlar ya. İlk turu böyle ya yaptığım için çok üzgünüm şu an. Harika yalnız. Acı şarkısı. Oynayalım. İki kişi oynayacağız bakalım. İnşallah kazanırız. Aha. Aha, akıllıya bakın. Haritayı çözmüş. Çözmüşler. Hayır hayır hayır. Bir de burada bir kaçak var. Heh. Artık yaklaşamazlar. Onlarınkini almamız lazım. Hadi birisi alsın. Hadi Fali. Ay Feli Feli. Ya alamadık arkadaşlar. Daha haritayı çözemedim. Asıl kısımlarını. Ya akıllılara bakın, oradan zıplıyorlar. Fena kapışıyorlar yalnız arkadaşlar ya. Şu karakter fena ışın gönderiyor.
Şuradaki kişiler. Hayır, hediyemizi alıyorlar. Hayır arkadaşlar, hayır. <gasps> Hediyeleri götürüyorlar. Hediye hediye alamazsınız. Ya. Bir biriz şu an. Aha. Tomar yedi yüz elli üç. Aha aha, biz kazanacağız. Yaşa Feli. Kazandık arkadaşlar. Zafer. on kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Evet, bu da öyle kullanıyor kesin arkadaşlar. Biz de öyle kullanacağız. Birkaç tur böyle gideceğiz. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topu attım. Ve kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi tekrar seçeneğini tekrar kullanacağız. Aa, olsun. Tekrar kullandık. Arkadaşlar şimdi bayağı ilerledim ben. Şimdi büyük kutu açacağız. Açtık. <laughs> Çok az bir şey çıktı. Arkadaşlar burada bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutma. Ayrıca arkadaşlar bu kanalı en az beş arkadaşınıza önerin. Görüşürüz.